Aa, bak burada kim var? Labubu gelmiş evimize. Sen buraya nereden geldin? Aa, senin rengin ne güzelmiş öyle. Kızlar, kızlar, koşun. Evimize Labubu gelmiş.
Kim gelmiş, kim gelmiş?
Labubu gelmiş. Koşun çabuk.
Zıp zıpla geliyorum arkadaşlar.
Çabuk.
Ben de
Nerede?
Evimize Labubu gelmiş.
Nerede, nerede?
geliyorum.
Nerede?
Bakın, Labubu gelmiş, gördünüz mü?
Nerede?
Bakın orada.
Bakayım.
Labubu, labubu getirdin mi labubu?
İşte burada mı? Ben görüyorum onu. Eylül bak.
Dur, orada değil.
Labubu getirdin mi?
Labubu kaçıyor.
Nerede? Ne getirmiş? Bize Labubu getirdi mi?
Kopardım be. Bilmiyorum.
Bize Labubu getirdin mi?
Anne.
Hayır,
Anne.
Efendim?
getirmemiş size Labubu.
Ayağını kopardı labubu.
Ne yaptı?
Eylül'ün ayağını kopardı.
Ayağını mı kopardı?
Labubu burada, burada koltuğun üstünde, bak orada dolanıyor.
Hayır, Labubu öyle bir şey yapmaz. Bunun çetesi var.
Geziyor.
Gel kızım sen burada.
Gel. Hadi bir Labubu'yla Labubu'yla bir dans edin bakalım. Kim daha güzel dans ediyor?
Labubu şu anda dolanıyor.
Hadi bakalım. Yarışma yapalım mı?
<laughs> Labubu kaçıyor.
Hadi. Hadi bakalım.
Dans ediyor şu anda.
Hadi bakalım. Bir dans edin bakalım.
Hop hop. Elif, Labubu'nun yanından çekil. Ha. Orada dur.
Hadi.
Labubu tam şu koltuğun üstünde, ona göre.
Bir dans etsin bakalım. Nasıl dans ediyor?
Elif çekil Labubu'nun önünden. Bak tam orada Labubu nasıl oynuyor.
Bakayım. Labubu.
Bak.
Canım arkadaşım.
Tamam, baksın baksın baksın.
Bak Eylül'le beraber dans ediyor. Eylül et orada dans ediyor koltuğun üstünde.
Hadi bakalım.
Ben de.
Hop hop. Hadi kızlar oynayalım.
Labubu.
Kızlar Labubu'yla dans ediyor.
Labu labu. Hadi sana oyuncaklarımızı gösterelim.
Aa evet, Labubu'ya oyuncaklarımızı gösterebiliriz.
Hadi gel.
Dans etmeyi bırakırsa Labubu.
Onun oyuncak, Labubu oyuncak getirmemiş mi bize?
Hayır.
Hayır, getirmemiş.
Al, al sen bununla git. Al. Sen de bunu al şimdi. Hadi bakalım.
Hadi oyuncaklarımızı gösterelim.
Hadi. Hadi oyuncaklarımıza gidelim.
Labubu da gidiyor. Hadi beraber gidelim. Oley.
Labu.
Aa, Labubu orada kaldı ha. Dur.
Hadi gel oyuncakları.
Labubu.
Labubu duvardan da gidebiliyor.
Evet, Labubu kayboldu. Geri geldi.
Aa,
<laughs>
nereye gidiyor?
Labubu, bak bizim yatağımız var, oyuncaklarımız var. Bir de hamurumuz. Labubu.
Gel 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 bu tarafa gel.
Bak. Burada bizim slime'ımız var. Bir de
Bir saniye.
Neyin var senin?
bir de lamba.
Hop hop.
Labubu ben çok yoruldum ama. Allah.
Hop bir de hop. Labubu nasıl hopluyor? Hop hop. Hadi Labubu hopla. Hop.
Bu kutunun içinde neler var?
Labubu çok güzel zıplıyor. Acaba ne var?
Bu kutunun içinde neler var? Bakmak yok. Bakmak yok.
Bakacağım.
Tahmin edersen sana oyuncak verebilirim.
Yemek eşyaları.
Eylül de hala zıplıyor.
Evet. Bir tane yemek eşyası.
Aa, çok güzel.
Eylül hadi sen de tahmin et. Bu kutunun içinde ne var?
Bir tane daha almak istiyorum.
Bu kutunun içinde neler var?
Bir tane daha.
Hadi tahmin et bakalım.
Acaba ne var? Hadi bakalım.
Hadi.
Oyuncak istiyorum.
Hangi oyuncakta?
Oyuncak istiyorsun. Hangi oyuncaktan?
Sürmüş bir balık.
Tahmin et bakalım hadi.
Kendim
Hayır, tahmin etmen lazım almak için. Yoksa alamazsın.
Küp. Bir sürü küp istiyorum.
Küp mü?
Bir sürü küp.
Küp.
Bir sürü küp.
Küp yok ki bunun içinde.
Top.
Top var. Evet, bildin. İki tane verdim sana.
Bir sürü ama.
İki verdim. Bu kutunun içinde ne?
Hadi Eylül gel sen de seç.
Tarladan Labubu al sana elma
Hadi gel.
Neler var?
Labubu orada.
getirdim.
Babanızın arkasında duruyor.
Ay labubu elma.
İçinde neler var?
İçinde neler var? Acaba neler var?
Bu kutunun içinde neler var?
Slime istiyorum. Slime.
Hadi böyle böyle.
Slime. Slime.
Hadi bakalım ne varmış bir bakalım açıp.
Hadi bakalım ne varmış? Şöyle dur.
Slime.
Sen ne istiyorsun?
Slime.
Slime. Slime var mı?
Şu slime'ı.
Evet. Gerçekten de bir tane slime varmış. Hem de pembe slime.
Baba bir de sarı slime varmıştı. Ben de slime istiyorum.
Evet. Bu kutunun içinde neler var?
Bu
Şu kuşu var mı peki?
Kutunun içinde neler
kutunun içinde
Sıkışı ver bana.
var?
Bana sıkışı ver, bana sıkışı ver.
neler var?
Su kişi var mı bakalım?
Su kuşu.
Su kişi. Maalesef su kişi yok ama bundan var. İster misin?
Aa bak burada bir tane top var. Bu ışık.
Renkli top var. Işıkları yanıyor.
Işıklı yanıyor evet.
Bak.
Şu anda gözükmüyor ama tam. Evet hadi bakalım.
Su kişi kalmamış. Biraz daha çekelim, ondan sonra gideceğiz bunları.
Hadi bakalım.
Ondan sonra saklambaç oynuyoruz hadi.
Saklambaç mı oynayacağız?
Evet. Bu kutunun içinde neler var?
Tam sonra saklambaç oynayacağız.
Yeter ama artık.
Ne oynayalım?
Saklanmak.
Hadi o zaman Labubu'yla saklambaç oynayalım.
Hadi Labubu'yla saklambaç oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Saklambaç oyunu oynuyoruz.
Hadi.
Hadi bakalım.
Tamam, ben Labubu, Labubu bizi bulacak şimdi.
Eylül hadi saklambaç oynayacağız. Labubu mu bulacak bizi?
Kazanan slime alır.
Hmm, öyle mi oluyor?
Tamam mı? Hadi, hadi
Hadi gidelim.
Kazanan slime.
saklambaç oynuyoruz. Hadi gel.
Baba, baba bir şey diyebilir miyim?
Hadi gidiyoruz.
Kazanan
Bir tane slime verelim, tamam mı?
Evet, kazanan slime alacak.
Hem de pembe slime.
slime.
Hadi bakalım.
Yumuşak.
Elinde slime olsun.
Simli, simli değil mi o?
Evet, simi de var ama
Simli. Hadi gel.
Hadi.
alacağım.
Gel.
Bu şimdi sayıyor ve siz de saklanın. Hadi bakalım.
Ya bu, bu bebek.
Bizi bulamaz. O beni bulamaz. Ben öyle bir yere saklanacağım ki beni kimse bulamaz.
Hadi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Bebek değil mi?
Hadi çabuk. Hadi say sen. Ona kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Biz saklandık. Biz saklandık.
Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Şimdi geliyorum. Hadi bakalım. Sizi bulacağım. Neredesiniz? Dur biraz dans edeyim. Hop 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 hop.
Sessiz olun, geliyor bu.
Şimdi geliyorum. Hazır mısınız? Sizi bulacağım. Dur bakalım neredelermiş? Neredesiniz? Burada mısınız? Neredesiniz acaba? Burada biri var. Aa, Eylül bulduk. Koş hemen sob sobeleyelim Eylül'ü.
Ay.
Babayı da bulduk.
Beni de mi buldu ya?
Hemen koşuyoruz. Koş.
Ablan? Ablanı bulamadı.
Eylül ablan nerede acaba?
Ablan nerede?
Labubu.
Elinde bir şey var.
Elif'i bulalım. Acaba burada mı? Bulduk seni. Hemen ebelememiz lazım. Koş. Hemen ebeleyelim. Aa, ebelediler.
Ne çabuk ebelediniz ya. Ve Labubu tekrar ebe olmak istedi ve ebe olacak.
Hadi bakalım. Saklanıyoruz. Hadi saklanalım.
Hadi bakalım. Şimdi Labubu'yu ebe yapacağız. Hadi gel bakalım Labubu, sayalım. Dur bakalım neredeymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neredeler? Hadi bakayım. Sizi bir bulayım. Ben yine ebe oldum. Bulacağım sizi. Burada kimse yok. Gözükmüyor. Bir de şuraya gidelim. Hadi gidelim bakalım ne var acaba? Arkadaşlar siz Labubu'yu sever misiniz? Evinizde Labubu olmasını ister misiniz?
Buradayım.
Burada da yok. Labubu bizim evimize bugün misafir olarak geldi ve bizimle oyun oynuyor. Buradan bir ses geldi. Acaba? Aa, burada biri var. Gördüm. Buldum seni.
Beni buldu ya.
<laughs>
Beni yakaladı ya.
Ve bakalım şuraya mı saklandılar acaba?
Burada kimse yok.
Burada da yok.
Burada kimse yok. Kimse yok burada.
Sen oraya neden geçtin?
Burada kimse yok. Yok yok.
Bence var gibi.
Eylül'ü buldun mu sen? Eylül'ü bulalım. Bence Eylül'ü bulalım.
Emin misin?
Burada kimse yok.
Hadi bakalım Eylül'ü buluyoruz.
Ben de dur Labubu'ya yardımcı olayım. Dur.
Tamam.
Sana yardımcı ol.
Evet, bana yardımcı.
İstersen sana yardım edebilirim.
Evet, yardımcı ol bana. Hadi bakalım beraber bulalım.
Eylül nerede?
Eylül nereye kayboldu?
Perdenin arkasında olabilir mi?
Oradan bir ses geldi.
Nerede?
Oradan.
Oraya bakmıştık ama.
Hayır, bir ses geldi oradan.
Dur bakalım.
Bence şurada biri var. Bana öyle gibi geliyor.
Nerede? Perdenin orada mı? Yok. Burada kimse yok.
Evet.
Kimse yok burada. Baksana yastık.
Kim var burada?
Yastık bu yastık.
Buldum seni Elif.
Evet.
Ebeleyecek. Eylül Nisa da çıktı.
Eylül sen ebeledin mi?
<laughs> Geliyorum. Ebeledi. Hmm, kaybettik.
Küçük bir kaza oldu ayağımda.
Tamam, küçük bir kaza, bir şey yok.
Tamam. Şimdi o zaman Elif ebe olsun. Tamam mı?
Evet, biz saklanalım.
Evet.
Kaça kadar? İstediğin kadar kaç.
Ona kadar say. Ona kadar say.
Ona kadar.
Ona kadar say. Bu kez Labubu saklanacak.
Evet, Labubu sak.
Tamam mı Elif?
Labubu sana kızıyorum.
Evet, saklanıyoruz.
Bu kez sen Labubu'yu bulamazsın asla. O bazen kayboluyor.
Evet. Evet, sihirleri var onun. Hemen böyle sihir yapıyor ve kayboluyor.
Hadi bakalım. Hadi Elif. Elif bu kez ebe sensin, biz saklanıyoruz.
Hadi Eylül. Evet, biz Eylül'e saklanalım.
bir, iki, üç, dört,
Koş. Hadi gidelim.
Elif gel sen Eylül.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on
Gel Eylül. Eylül sen kapının arkasına saklan.
Siz oraya mı saklanacaksınız?
beş,
Labubu.
Bence saklan.
Sen saklan.
Lavaboyla saklanıyorum ben.
Eylül Labubu sen nereye saklan biliyor musun? Sen nereye saklan biliyor musun? Sen kapının arkasına saklan.
Kapat. Çabuk saklan.
Tamam mı? Sen burada dur.
Çabuk, tamam, sen de saklan.
Ben de saklanayım. Ben nereye saklanacağım? Ben nereye saklanacağım?
Bence yanıma gel.
Ben olsun şurada. Öyle iyi mi?
Aa, buralardan bir ses mi geliyor acaba?
Ah!
Aa, hayır ben saklanmamıştım.
Buldum ben Labubu.
Aa, buldu bizi.
Labubu'yu bulamazsın ki.
Eylül nerede acaba?
Bizi buldu.
Labubu nerede? Hani Labubu?
Ben Labubu değilim.
Eylül.
Evet.
Labubu başka yere saklandı.
Eylül nerede acaba?
Hadi bakalım, bul bakalım.
Eylül'ü bulman lazım.
Labubu ile Eylül kaldı. Hadi bakalım, bulabilecek misin?
Eylül'de Labubu kaldı.
Labubu ve Eylül'ü bul bakalım.
Labubu. Pislik Labubu sen.
Aa, kötü kelimeler kullanmıyoruz.
Labubu nerede acaba?
Labubu bugün... Ah!
Ah burada da.
Kapı kapandı.
Kapı da burada mı?
Ah buldum onu.
Kimi buldun? Labubu'yu mu?
Evet.
Aa, Eylül'ü bulmuş. Ben de
Labubu Eylül
Eylül'de yakaladık.
Labubu'yu buldun
yanında.
Eylül ebeleyemedin mi sen?
zannettim.
Eylül sen ebeleyemedin.
Sen ebeleyecek, koş. Çabuk, çabuk koş.
Labubu nerede şimdi? Labubu'yu bulalım.
Kız koş.
Labubu nerede?
Ne oldu? <laughs> Koş.
Labubu nerede seni göreceğim.
Hep birlikte Labubu'yu arayalım bakalım bulabiliyoruz mu?
Evet, şimdi Labubu'yu arıyoruz. Hadi bakalım.
Pislik Labubu seni.
Nereye gitti? Nerede?
Aa, Labubu'yu öyle deme.
Dolapta mı acaba?
Evimize misafir olarak gel.
Dolap, dolapta ne?
Burada da yok.
Hadi Labubu'yu arıyoruz.
Mutfakta olabilir mi?
Makineye girmiş. Mutfağa girmiş olabilir mi?
Olabilir.
Bir bakalım mutfağa.
Bilmem.
Burada içinde orada bir tane
Ne bu? Oo, burada bir de kocaman karpuz var. Labubu mu getirdi bu karpuzu?
Evet, misafir olduğu için hediye getirmiş bize karpuz.
Bize karpuz getirmiş Labubu. Nereye gitti ya bu?
simit getirmiş.
Hadi gel.
Nereye saklandı bu?
Bence burada yok.
Çok yok, bir ses gelmiyor.
Bence burada mı acaba?
Bunun arkasında da yok.
Burada da yok. Nereye saklandı?
Nerede ya bu? Nereye? Arkadaşlar bunu bulmamız lazım.
Labubu seni buldum.
Orada da yok.
Nerede? Hani nerede?
Ya bulamıyorum ya.
Aa, bu Labubu nereye gitti?
Nerede?
Yoksa evine mi gitti bizden habersiz?
Evet.
Olabilir.
Saklambaç oynayacaktık ya.
Aa, ya kaybolduysa?
Saklambaç oynayacaktık biz onunla.
Ya gittiyse geri gelemediyse? Kızlar, sizce öyle mi oldu?
Benim bir fikrim var. Benim bir fikrim var.
Anne, ya bu uzaya mı
Ne?
Benim bir fikrim var.
gitti?
Ne fikrim var? Babanızın bir fikri varmış.
Ne?
Bir yere saklanmış olabilir. Aklımda sadece bir yer kaldı.
Ne?
Kesin oraya saklandı.
Nereye?
Nereye?
Banyo.
Dolapta. Kesin dolapta.
Evet, sizin dolabınız. Geçen Tung Tung Sahur da oraya saklanmıştı, hatırladınız mı? Evet. Hadi, belki orada olabilir.
Gel.
Hadi koş. Koş. Eylül, ne oldu? Ne oldu sana?
Eylül'e bir şey oldu.
Eylül bir şey oldu. Koşun.
Ne oldu Eylül'e?
Aa, şaka yapmış.
Şaka mı yaptın?
Hadi kalk.
Hadi ye. Eylül gel, bizi korkutma Eylül.
Hadi kalk Eylül, koş.
Bizi korkutma yoksa ambulans ararım Eylül.
Evet. Biz Labubu'yu bulmamız lazım. Hadi gel.
Dolapta. Şimdi dur.
Burada olabilir.
Dur dur dur.
Ben dolabın içindeydim. Onlar beni bulamadı. Benim özel güçlü sihirlerim. Ah, kim geldi?
İşte sen buraya mı saklandın?
Beni buldular.
Ben demiştim ama Elif sana değil mi?
Nasıl buldunuz beni ya?
Dolabın içine saklanmıştır diye. Ya ben doğru tahmin ettim ya. Çak,
Evet.
Bebeği burada acaba?
çak, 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 çak,
Anne.
Beni buldular.
çak. İşte.
Çok sinirlendim şu anda.
Hadi gidelim onu sobeleyelim hadi.
Ben sobeleyeceğim.
Hadi gidelim onu sobeleyelim.
Ben söyleyeceğim ben.
Gidiyorum. Gidiyorum, hemen sobeleyeceğim.
Hadi koş koş.
Siz görürsünüz.
Hayır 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 hayır.
Ebelediniz mi beni?
Şimdi hadi.
Evet.
Hadi Labubu ile beraber hoşça kal
Beni
Hadi.
yapalım.
ebelemişler.
Bugün, bugün oyun bu kadar yeter.
Şimdi bugünkü oyunumuzun adı Labubu evimizde misafirdi. Ve biz de ona misafirperverlik yaptık değil mi?
Evet.
Şimdi
Şimdi
Evimizde oyun oynadık, birlikte vakit geçirdik, saklambaç oynadık.
evet, saklambaç oynadık. Arada bir kaçtık, gizlendi bizden.
abone olmayı, zincire basmayı.
Hayır, hayır, dur Elif.
Arkadaşlar.
Şimdi
Bugün sizlerle evimizde Labubu'yu ağırladık. Onunla beraber saklambaç oynadık.
Evet.
Değişik farklı farklı oyunlar oynadık.
Evet.
Evet Elif.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız
İstiyorsanız
abone olmayı, zincire basmayı, like atmayı
unutmayın. Hoşça kalın.
sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
ya bu geldiğinde saklambaç oynayacağız bir daha.
Labubu neredeydi?
Evet. Labubu hemen yan tarafımızda.
Labubu burada değil mi? Labubu, sen bir şey söylemek ister misin?
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Labubu.